60 yaşındayım. Bu işi severek yapıyorum. Özellikle bizim yani kültürümüzü yani canlandırmak istiyoruz. Yani eski, yeni, yani Diyarbakır'da yani öyle bir şey yapmışız ki yani hiç kimsede yani olmayan yani malzemeleri toplamışız. Ve yani şu, o olarak yapıyoruz yani bunları yapıyoruz. 25 yıldır yapıyorum yani. Zevk için şimdi benim yani şey kültüre yani şey, hastalığım vardır. Diyorum bizim bu yani kültürümüz yani bitmesin. Yani o şey amaçla yapıyorum. Müşterimiz buraya yani geldikleri zaman çok beğeniyor, çok yani beğeniyorlar. Özellikle yani yaşlı kesim yani buraya geldikleri zaman çok kez ağlayıp gidiyorlar. Yani bizim yani kültürümüzdür, bizim şeyimizdir. Yani biz bunları yani niye kaybettik? Yani şey, Allah sana razı olsun, sen bunları şey diyorsun, canlandırıyorsun. Biz de seviyoruz. Yani onlar mutlu olurlar. Bizim yani öyle. İşte genç de var, yaşlı da var. Bizim özellikle bu kültürü çok sevenler şey olur. Avrupalı seviyorlar. Yani bizimkiler o kadar şey değil. Yani Avrupalı bu yani şey kültüre çok meraklıdırlar. Yani turistler de geliyor yani. Yani şey, Sur'dan önce yani şey, çok turist vardı. Yani şey, iş de yapıyorduk az çok. Sur'dan sonra yani bir kente yabancı yani şey, girmediği zaman işte o kent yani hiçbir şey olmaz. Turistler özellikle yani şey, el işi yani göz nuru. Yani her şey alıyorlar. Yani halı, kilim, heybe yani eskinin hastasıdırlar. Hatta biz mesela biz yani şey, yani halıya yani şey, basıyoruz, onlar diyor, diyorlar biz yani şey, basmıyoruz. Niye diyorum? Diyorlar ki bunlar yani şey, göz nuridir yani şey, el emeğidir, biz onlara basamayız. Keşke evlatlarım, torunlarım bunu yani şey, sevseler yani çok, çok mutlu olurdum ama hiç kimse sevmiyor. Benden başka kimse sevmiyor. Tabii tabii ki müşteriler yani işte gelsinler, görsünler, bizimki satış üzeri değil. Yani işte, mesela yabancı olsun, yerli olsun, yani şey, Geliyorlar, yani fotoğraf çekiyorlar, video çekiyorlar, dans ediyorlar. Biz onlara hiç şey etmiyoruz, serbest bırakıyoruz. Yani alışveriş olup olmamak söz konusu değil. Önemli olan yani şey kültürümüzü, şehrimizi tanıtmaktır. Yani ile yani para şey değildir. Yapıyorlar. Biz onların yüzüne vurmuyoruz. Bazı gençler olur. Yani bir şey alıp cebine koyar. Biz onlara şey etmiyoruz diyor, bir şey olmaz. Yani gençlerimiz belki yani şey, parası yoktur. Biz onun yüzüne vurmuyoruz.